Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İlk olarak herkesin Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Ailemiz ve tüm sevdiklerimizle birlikte sağlıklı, huzurlu ve mutlu bayramlar diliyorum. İnşallah yine eski günlerdeki gibi kalabalık bayram sofralarında birbirinden güzel yemeklerle hep beraber oluruz. Bugün sizler için çok güzel bir bayram sofrası hazırladım. Umarım sizlere de akşam yemeği olarak fikir olur. Şimdi yapımlarına başlayalım. İlk olarak garnitür yatağında şiş köfte yapacağız. Garnitürlerimi birazcık sıcak suda haşlayacağım. Ayrı bir tavaya birazcık sıvı yağ ekliyorum. Üzerine küçük doğranmış soğanlarımı aldım. Soğanlar yumuşayana kadar soteliyorum. Haşlanmış garnitürleri de ekliyorum. 2-3 dakika kadar daha soteliyorum. Kırmızı toz biber, kekik, pul biber, karabiber ve tuz ekledim. Baharatları damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Son olarak 2 yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyorum ki birazcık daha lezzet katsın diye. Ve son kez karıştırıyorum. Garnitürüm hazır olmuş oluyor. Şimdi köfte yapımına başlayacağız. Yarım kilo kadar dana kıyma var. Üzerine bir tane rendelenmiş ve suyu sıkılmış soğan, 1 yumurta, 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ, baharatlar ve 1 çay bardağı kadar da galeta unu ekliyorum. Baharatları aşağıya açıklama kısmına yazacağım. Köftemi güzelce yoğuruyorum. Ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp yuvarlıyorum. Köftelerimi yaklaşık 2 dakika boyunca kızgın yağda kızartıyorum. Komple pişirmemize gerek yok. Sadece mühürleme işlemi yapıyoruz. 1 dakika bir yüzünü, 1 dakika diğer yüzünü kızartıyorum. Kızartmış olduğum köfteleri domates ve biberlerle birlikte şişe takıyorum.
Ve bitmiş hali bu şekilde oluyor. Şimdi hazırlamış olduğum köfteleri bir borcama alıyorum. Üzerine sos yapacağım. Sos için 1 tatlı kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı biber salçasını 1 su bardağı sıcak su ile açıyorum. Daha sonra köftelerin üzerine gezdiriyorum. 170 derece fırında yaklaşık 35-40 dakika kadar pişireceğim. Pişmiş hali de bu şekilde. Servis kabıma ilk olarak hazırlamış olduğum garnitürü alıyorum. Tabağa yaydıktan sonra üzerine şiş köftelerimi dizeceğim. Borcamda kalan sosu da köftelerimin üzerine gezdiriyorum. Ve son olarak biraz frenk maydanozuyla süsleyerek ana yemeğimi bitirmiş oluyorum. Şimdi ıspanaklı ve peynirli börek yapacağız. Tenceremin içerisine birazcık sıvı yağ aldım. Üzerine küp doğranmış soğanı ekledim. Soğanlar yumuşayana kadar kavuruyorum. Soğan kavrulduktan sonra üzerine yarım kilo kadar ıspanak ekliyorum. Ben dondurulmuş ıspanak kullandım. Ispanakları da bu şekilde kavuruyorum. Biraz yumuşayacak, suyunu salacak. Görmüş olduğunuz kıvama gelince bir küçük kase peynir ekledim. Tuz, pul biber ve karabiber ekleyerek tekrardan karıştırıyorum. Ispanaklı börek yapacağım zaman genellikle peynir ya da krema koyuyorum. Çok lezzetli oluyor ve bu şekilde kavurarak yaptığınızda mükemmel bir tat oluyor. Mutlaka tavsiye ederim. 2 tane yufka kullandım. Yufkalarımı 4'e böldüm. Toplamda 8 tane börek elde ettim. Geniş olan yerini ıspanaklı harçtan koyuyorum ve sararak rulo haline getiriyorum. Daha sonra gül şekli veriyorum. Hazırlamış olduğum börekleri tepsiye alıyorum. İsterseniz üzerine burada yumurta sarısı da sürebilirsiniz ama ben direkt eritilmiş tereyağı süreceğim. Daha güzel oluyor öyle. Tereyağını da sürdükten sonra önceden ısıtılmış 170 derece fırında 40 dakika kadar pişireceğim. Üstü kızaracak. Tabii ki bu süre fırından fırına değişebilir. Üstü kızardığı zaman pişmiş demektir. Bakın pişmiş hali de bu şekilde. Daha sonra üzerlerine birazcık süzme yoğurt sıkıyorum. Bu tamamen dekor için, yapmak zorunda değilsiniz. Birer tane çeri domates ve biberiye ekleyerek böreğimi bitiriyorum. Şimdi mısır salatası yapacağız.
2 tane havucu bu şekilde bir soyacağım vardı. Bunlarla ince ince kesiyorum. Havucu kavurmayacağız, çiğden kullanacağız. Havuçların üzerine 2 su bardağı kadar mısır ekliyorum. 2 tane küçük doğranmış közlenmiş kırmızı biber, yarım limonun suyu, pul biber, nane ve tuz ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Ve servis tabağına alıyorum. Gerçekten çok kolay bir salata, çok da lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdi brokoli mezesi yapacağız. Yarım kilo kadar brokoliyi buharda haşlayacağım. İsterseniz direkt suyun içerisinde de haşlayabilirsiniz. Bu şekilde dondurulmuş brokoli kullandım. Taze de kullanabilirsiniz tabii ki. Ayrı bir yerde 2 tane havucu soteliyorum. Sotelediğim havuçların üzerine 1 su bardağı mısır, haşlanmış brokoli, 4-5 tane küçük doğranmış kornişon turşu, 1 avuç kadar dereotu ekledim. Tuz, karabiber ve pul biber ekliyorum. Bir kase de sarımsaklı yoğurt ekledikten sonra bütün malzemeyi karıştırıyorum. Hepsi bu kadar. Çok lezzetli oluyor. Eğer brokoli yiyemiyorsanız bu salatayı mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Salatam hazır. Servis tabağına alıyorum. En son üzerini taze nane yapraklarıyla süsleyeceğim. Şimdi patates ve peynir kızartması yapacağız. Bunları da yine dondurulmuş olarak kullandım. Ben her yemeğin yanında mutlaka bir patates tercih ediyorum. Püre olabilir, kızartma olabilir ya da fırında kremalı olabilir. Yemeklerin yanına genellikle çok yakıştırıyorum. Kızartacağım zaman da genellikle dondurulmuş patates tercih ediyorum. Benim için daha pratik oluyor. Hem de lezzet olarak daha güzel oluyor. Son olarak mozzarella çubuklarını kızartıyorum. Dekor amaçlı 2 dal biberiye ekliyorum ve bunu da bitirmiş oluyorum. Vişneli ve beyaz çikolatalı kup yapacağız. Çok pratik bir tatlı. Tenceremin içerisine 1 litre süt alıyorum.
Yarım su bardağından bir parmak eksik şeker ekleyeceğim. 3 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta, bir tane de yumurta sarısı ekleyeceğim. İlk olarak şöyle bir karıştırıyorum ki un topaklanmasın. Daha sonra yumurta sarısını ekledim. Tekrardan karıştırıyorum. Kısık ateşte kaynayıp koyulaşana kadar sürekli karıştırarak pişireceğiz. Pişmiş hali bu şekilde. Sıcakken içerisine vanilya ve 60 gram kadar beyaz çikolata ekledim. Tekrardan karıştırıyorum ki çikolatam erisin. Hazırlamış olduğum muhallebiyi kuplara paylaştırıyorum. Ara kısmında bisküvi kullanacağım. İstediğiniz herhangi bir bisküviyi kullanabilirsiniz. Kalan muhallebiyi de üzerlerine pay ediyorum. En üst kısmına vişneli bir sos hazırlayacağız. Vişne yerine isterseniz çilek de kullanabilirsiniz. 400 gram kadar vişne kullanacağım. Tavanın içerisine alıyorum. Üzerine yarım su bardağı şeker ekliyorum. 1 su bardağı su ekledim. 2 yemek kaşığı nişastayı çok az bir suyun içerisinde açtım ki topaklanmasın diye. Onu da bu karışıma ekledim. Kısık ateşte sürekli karıştırarak koyulaşana kadar pişiriyoruz. Piştikten sonra kupların üzerine eşit miktarda dağıtıyoruz. Buzdolabında 4-5 saat bekledikten sonra tatlımız hazır oluyor. Gerçekten tam bir yaz tatlısı. Çok hafif, çok da pratik. Şimdi davet sofralarına yakışan çok güzel bir iç pilav yapacağız. Fıstıklı ve bademli. İlk olarak 2 su bardağı pirincimi birazcık tuzlu sıcak suda ıslatıyorum. 15 dakika bekleteceğim. Tenceremin içerisine biraz sıvı yağ aldım. Bir tane soğanı ekledim. Soğanlar yumuşayana kadar soteliyorum. Soğanlar sotelendikten sonra 2 yemek kaşığı dolmalık fıstık, 2 yemek kaşığı da kuş üzümü ekledikten sonra 1-2 dakika daha kavuruyorum. Yıkanmış pirinçlerimi ekliyorum. 5-6 dakika kavuracağım. Burada kavurmak çok önemli. Eğer pilavımızın tane tane olmasını istiyorsak mutlaka çok iyi kavurmamız gerekiyor. Pirinçler iyice küçülecek. O zamana kadar kavuruyoruz. Tuz, karabiber, yeni bahar ve tarçın ekledim. Birer çay kaşığı. Tekrardan karıştırıyorum. 4 su bardağı sıcak su ekliyorum. Tekrardan karıştırıyorum. Altını kısacağım. En kısık ateşte yavaş yavaş pişecek. Bir yemek kaşığı da tereyağı ekledim. Tereyağını en son ekliyorum. Hem tadı daha çok gelsin hem de yanmasın diye. Suyunu çekene kadar pişiriyorum.
Şöyle kontrol ediyorum. Pilavım pişti. Çok güzel tane tane oldu. 15 dakika kadar demlendireceğim. Demlendikten sonra bu şekilde bir silikon kabım vardı. Pilavımı bunun içerisine alıyorum. Ve tabağı ters çeviriyorum. Böylece sofrada çok şık bir görüntü oluşturacak. İsterseniz tabii ki direkt tencereden de servis edebilirsiniz. Ben genellikle bu tarz sunumlar yaptığımda mikrodalgada 1-2 dakika ısıtıyorum servis etmeden önce. Kenarlarına dereotu ekliyorum. Bademlerimi 15-20 dakika kadar kaynar suyun içinde beklettim. Şimdi kabuklarını soyuyorum. 5 dakika kadar sıvı yağda soteleyeceğim. Sotelediğim bademleri de bu şekilde pilavımın üzerine yerleştiriyorum. Gerçekten inanılmaz lezzetli oluyor ve tam bir davet yemeği. İsterseniz bunun içerisine et de koyabilirsiniz ama benim ana yemeğim zaten köfteli olduğu için tekrardan pilavın içerisine et koymak istemedim. Yemeklerimin bitmiş hali bu şekilde. Umarım sizlere de fikir olmuştur. İnşallah siz de beğenirsiniz. Tekrardan hepinizin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.